Tanrı Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente Davud'un soyundan Yusuf'la nişanlı olan Meryem'e gönderdi. Melek, "Selam ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir" dedi. Söylenenlere çok şaşıran Meryem bu selamın ne anlama gelebileceğini düşünmeye başladı. Ama melek ona, "Korkma Meryem, sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. O büyük olacak. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davud'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Meryem meleğe, "Bu nasıl olur? Ben erkeğe varmadım ki" dedi. Melek ona şöyle yanıt verdi. Kutsal Ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Ben Rabbin kuluyum dedi Meryem. Bana dediğin gibi olsun. Bundan sonra melek onun yanından ayrıldı. Bunun üzerinden aylar geçti ve Sezar Augustus bütün Roma dünyasında bir nüfus sayımının yapılması için buyruk verdi. Herkes kaydını yaptırmak için kendi kentine gitti. Böylece Yusuf da Davud'un soyundan ve torunlarından olduğu için Celile'nin Nasıra kentinden Yahudiye bölgesine, Davud'un kenti Beytlehem'e gitti. Orada hamile olan nişanlısı Meryem'le birlikte kendisini kaydettirecekti. Onlar oradayken Meryem'in doğurma vakti geldi ve ilk oğlunu doğurdu. Onu kundağa sarıp bir yemliğe yatırdı. Çünkü handa yer yoktu. Aynı yörede sürülerin yanında nöbet tutarak geceyi kırlarda geçiren çobanlar vardı. Rabbin bir meleği onlara göründü ve Rabbin görkemi çevrelerini aydınlattı. Büyük bir korkuya kapıldılar. Size bütün halkı sevindirecek bir müjde veriyorum. Bugün size Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. İşte size bir işaret. Kundağa sarılmış ve yemlikte yatan bir bebek bulacaksınız. Birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk belirdi. Onlar Tanrı'yı överek, "En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun, yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun." Melekler yanlarından ayrılıp göğe çekildikten sonra çobanlar birbirlerine, "Haydi Betlehem'e gidelim, Rabbim bize bildirdiği bu olayı görelim" dediler. Aceleyle gelip Meryem'le Yusuf'u ve yemlikte yatan bebeği buldular. Onları görünce çocukla ilgili kendilerine anlatılanları bildirdiler. Bunu duyanların hepsi çobanların söylediklerine şaşıp kaldılar. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra Bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu. Bütün başkâhinleri ve halkın din bilginlerini topladı. Edilen peygamberliğe göre şöyle yazılmıştı. Ey sen, Yahuda'daki Beytlehem, Yahuda önderleri arasında hiç de en önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek önder senden çıkacak. Bunun üzerine Herodes yıldız bilimcileri gizlice çağırıp onlardan yıldızın göründüğü anı tam olarak öğrendi. Gidin, çocuğu dikkatle arayın, bulunca bana haber verin. Ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösterdi. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca yıldız durdu. Yıldızı o evin üzerinde gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce onun önünde yere kapanarak tapındılar. Hazinelerini çıkarıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Meryem ise bütün bu sözleri derin derin düşünerek yüreğinde saklıyordu. Çobanlar ve yıldız bilimciler gördüklerinin tümü için Tanrı'yı yüceltip överek geri döndüler. Her şeyi kendilerine anlatıldığı gibi bulmuşlardı.